Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir Volkswagen Transporter'la beraberiz. Ve arabanın bakımına 2 gün kalmış, 12 gün kalmış. Ve ayrıca bu arabayı ne zamandır sürmüyorduk. Cezası vardı aracın, ondan dolayı sürmüyorduk. Şimdi bir sürelim. Hava çok sıcak arkadaşlar ya. El freni dedim ama el freni nereye gidiyorsun? Arabanın lastiği patladı arkadaşlar ya. Buraya gittik, lastiği yaptırdık da. Direksiyon şu an pamuk gibi olmuş. Dön buradan, dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön. Tamamdır, döndük. Klimayı da iki tık açalım. Soğuya verelim. Hava harbiden çok sıcakmış lan. Ben bu kadar sıcak olacağını beklemiyordum şimdi, yalan söyleyeyim de. Hatta mont falan giymiştim bu sabah. Arkadaşlar izlenmelerimiz ve abonelerimiz giderek düzelmiş. Onu söyleyeyim de. Gel Sisi gel. Şu an iyi gibiyiz ya. Şu an iyiyiz ya. Arkadaşlar eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Sizden bir ücret tahsil etmiyoruz yani abone olun. Ne zamandır bu arabayı sürmüyorum. Şu an böyle sürünce bir tuhaf hissettim. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Jeep Compass sürüyordum arkadaşlar. Elektrikli, <laughs> elektrikli hibrit bir araç bildiğiniz üzere. Full elektrikle 50 km gidebiliyoruz. Hibritle de 100 km gidiyoruz. Onun için güzel kullanışlı bir araç. O konuda. Yeşil oldu. Gaza oturayım mı? Vites 3. Bir gaz yapacağım. 1, 2, 3.
Oo Audi. Kızımın içine ettim bıraktın Audi ya. <coughs> Yani sen oraya nasıl gireceksin? Girersin belki de. Giremezsin dayı, nereye giriyorsun ya? <clears throat> Ne güzel hızımı almıştım ya. Vallahi şu an onu üzüldüm. <clears throat> Ah, konuşamıyorum. Şimdi yol boş. Bakalım Kasti'ye kadar yüzü görür müyüz? Görmedik. <clears throat> Oğlum böyle tam böyle boğazında bir şey olur gibi hissedersin ya. Şu an tam da onu hissediyorum ama bir şey de yok. Çok saçma tuhaf bir düş. Ama abicim gitsenize ya. Yeter. Arkadaşlar şu an <clears throat> firmaya gidiyoruz. Firmaya gidip kumaş falan alacağız. Hatırlarsanız ceza yemiştik. Bir K'lık bir ceza. Yine ceza yesek arabamız bağlanıyor ve 2.500 TL'lik ceza yiyoruz. Ama biz ne yaptık? Cezamızı ödedik. Muayenemizi aldık. Yani ceza yemeyiz artık çünkü muayenemiz var. Burada kağıdı var. Çıkardık onu. Öyle şu an gidiyoruz. Bakalım hayırlısı. Ne çıkacak karşımıza. Soğuk hava da gelmiyor ki anasını. Bana mı öyle geliyor? Bildiğin gelmiyor yani. Buradan sağa gelelim. Özlemişim seni be ablacığım. Özlemişim seni Volkswagen. Vallahi özlemişim ya. Ne yalan söyleyeyim. Yani o kadar jipe bindim, Tügen'e bindim. Hiçbiri bunun verdiği zevki vermiyor, size öyle söyleyeyim. Ve araba 10.870 kilometre olmuş lan, oha. Lan kayıp gidelim, biz niye oradan bekliyoruz şimdi? Bir türlü adam akıllı konuşamadım ya. Bir türlü adam akıllı konuşamadım ya kardeş. Hadi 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 eğitim. Hadi eğitim aracı hadi. Renault'cum geç önden.
Kurtulsak buradan otobana çıksam güzel olur ya. Oo, buradan geçince insanın böyle bir içi böyle bir hoş oluyor. Böyle ne bileyim güzel bir şey. Bu anlatılmaz, ancak yaşanır. Size öyle söyleyeyim. Şunun önüne geçebiliriz bence. Geçemeyiz, vazgeçtim. Şöyle önüne fırlayacak bir şey, bir şey, bir şey diye de gerek yok. Boşu boşuna kendimize risk atmayalım arkadaşlar. Bugün hava çok sıcak lan. Dışarısı 23 dereceymiş. Oha. Tekstilde o kadar sıcak değildi ama bilmiyorum, dışarı çıkınca böyle bir sıcaklık bastırdı diyelim. Tirok'cum bir dakika. Ben şuradan bir dönsem çok iyi olur Tirok'cum. Tirok'cum hadi gider misin canım benim, hadi. Bak Vito bana göz kırpıyor, yarış istiyor kesinlikle. Bu bir yarıştır. Ben öyle zannediyorum ki Vito'cu rahat durmuyor. Abicim kusura bakmayın. Hop hop hop. İşte bak, kazaya sebebiyet. İşte bu öndeki Renault'un yaptığı tamamen kazaya sebebiyet. Büyük bir hata. Bugün galiba benzine indirim geliyor. Motoruna galiba zam geliyor yine. Yine geçmiş olsun. Onu söyleyeyim. Ben giderek arabayı kullanmamaya başlıyorum. Zaten videolar da bayağı geç geliyor, farkındasınız. Bir video yok. Yani araba sürmüyorum. Sürmediğim için de video çekmiyorum. İki de internetimiz yok. Bunlardan dolayı video biraz sıkıntı geliyor. Bir tane video var ya, Audi ile BMW aynı şekilde böyle birbirlerini sollamaya çalışıyorlar. Karşıdan da araç geliyor. Şu an o video aklıma geldi. Arkadaşlar burası her zaman tıkanık oluyor, yani tıklım tıklım oluyor da bugün boş. Hayırdır inşallah. Bugün de günlerden perşembe ya. Arabayı ben kaç gündür yıkayacağım yıkayacağım diyorum, hala yıkamıyorum ya vallahi. Bir yıkamam şart artık bu arabayı. Hayırdır inşallah. Hey. Jeep Compass da güzelmiş arkadaşlar. Oğlum ne kadar çok tok var lan. Bir tane de bu sağda var. Buralar bayağı tok görüyorum. Bir tane de şurada vardı. Bir tane şirketin galiba. O da şurada bir tane daha tok vardı. Ben de öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam sol tarafta bir tane tok vardı ama nerede?
Bakalım yine memurlar var mı? Yine polis abiler köprünün altına mı bakalım? Yoksa yine mi ceza? Aa, yeni Ford Tourneo. Yeni Connect. Gayet güzel olmuş lan. Valla gayet beğendim ben. Tipi nasıl? Ama bak bu led farlı değil ki, bu halojen farlı. Halojen farlı gayet kötü. Önü güzel gözüküyor. Led farlı olsa var ya, tadından yenmez bence. Ama led farlı olması lazım fabrika çıkışlı. Ben öyle daha çok seviyorum. Bakalım çevirme var mı arkadaşlar? Ops var. Ops var. Yine çevirme var. Yine bir çevirme vakası daha var. Polis abiler burada çevirme yapıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an bir çevirme var. Transporter marka araçları çeviriyorlar. Biz de çevirecekler galiba. Ben öyle düşünüyorum. Çevirmediler lan. Evet. İyi, çevirmediler. İyi yani, bir sıkıntı yok. Hadi şimdi biraz araba sürelim. Araba sürmeye başlayalım bence. Ama hemen trafikte olmaz be. Abi bu kadar mı şanssız olur bir insan ya? Üf, olmadı. Tesla'nın mavi rengi de hiç iyi değilmiş arkadaşlar. Şu an sol tarafta bir Tesla'mız var. Mavi renkte gayet kötü bir renkmiş. Connect yine önüme geldim be. Valla. Arabanın farları da patlak, nasıl muayeneden geçecek ben onu merak ediyorum. Ben sağdan kayacağım da. Şimdi Şu araya girsek iyidir. Şu araya girsek iyidir. Tamam mı? Oo, BMW 4 kasa abi, dur. Şuradan da şu araya girsek iyidir. Yani şöyle bir giriş yapsam iyidir. BMW'ye de yol versek daha da iyidir. Geç BMW geç. Yine bir sinyal vermeme mevzusuyla karşı karşıyayız. Ya sinyal kolunu kullanın oğlum ya. Vallahi yeter. Buradan da bir sağ. Şu an gaza hiç basmıyorum. Ne kadar tüketim yapıyor acaba, merak ettim. Şu an 100 kilometre sıfır çünkü gaza basmıyorum. Buradan da sağa gireceğiz. Hop. Az kalsın bir teneke sahibi olacaktık. Bu arkamdaki Ford Kuga mı? Gayet güzelmiş. Olmuyor. Bir şeyler denemeye çalışıyorum ben de saçma zaman ama olmuyor. <laughs> Maalesef. Arkadaşlar 10.000 takipçi olalım artık. Hadi yeter ya valla. Bıktık ya, yeter. Kalmış burada 300-400 takipçi 10.000'e. Takip etmiyorsunuz. Gideceğim ya motorcu yani. El kol yapıyorum da. Hop. Hop geç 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 geç. Ben sağa gireceğim dayı, geç. Bu Çin marka arkadaşlar bu ne kadar çoğalmış lan. Vallahi baksana şunlara. Şunun markası neydi ya? Skyline mı neydi lan bu? Skyline mı? Sky bilmiyorum, bir şeydi işte. Ford F150 mi o? Güzel gözüküyor. Çevrilmiş de olsa sonradan yine güzel gözüküyor. Audi şey değil mi lan bu? Ha. A7 mi? A8 mi? Ama şey, elektrikli ne oluyordu? E-tron. Audi e-tron kesin o. Arkada çok ses yapıyor bu arabanın arkadaşlar. Böyle bir kere daha vurgulayayım size. Yani ona göre alacaksanız haberiniz olsun.
Hop, kasis var. Bu araba da ne bileyim arkası böyle bir boş ya, böyle nasıl desem. Yakından bakalım arkadaşlar, gelin isterseniz. Görüyorsunuz arabanın arkasını. Yani boş bence. Togg'a benziyor, bana mı öyle geliyor? Togg'a benzettim. Yani iyisiyle kötüsüyle bir sahibi vardır bu araçta. Ne oluyor lan? Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ama kanala abone olun yani şimdi. Olmuyorsunuz. Abone olun. Arabayı da park edelim şuraya bir yere de. Ama nereye park edeceğiz? Gel bak. Yer yok. Ne yapacağız? Böyle olmaz. Neyse şöyle bir geri geri yanaşayım ben şuraya da. Parkı sonra hallederiz. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.